Evet, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tekirdağ'a gideceğiz. Trakya Kariyer Fuarı yirmi üç Mart yirmi dört Mart tarihleri arasında olacak. Biz de iki gün orada konaklayacağız. Orada üniversite standı için çalışacağız. Bakalım bizi neler bekleyecek orada. Hep birlikte göreceğiz. Aracımız da bu şekilde burada. Şu an yirmi iki Mart Tekirdağ'a doğru yola çıkacağız birazdan. Evet, şu anda Çanakkale Köprüsü'nün yanında durduk. Çıkışına geldik. Gördüğünüz üzere köprü burada.
Merhaba.
Merhabalar. Köprünün yanındayız. Betül'le birlikte. Nasıl? Köprü sence nasıl?
Köprü bence çok güzel ve çok büyük.
Evet, ben de ilk defa geçtim yapıldığından itibaren. on sekiz Mart'ta açıldı. Yani geçişimizi yaptık. Şu an çıkışa doğru geldik.
Evet arkadaşlar, YouTuber'ları çeken, YouTuber olmayan biri olarak.
Aynen, size göstermek istedim böyle. Bu şekilde. Sen de Instagram'a atarsın ya. Vay be.
Kanka burayı niye böyle bir yeşil?
Burayı boyalamışlar mı? Dışarıdan bakınca çimen varmış gibi gözüküyor. Birazdan fotoğraf çekeceğiz bir hatıra kalması için. Köprünün yanında ilerliyoruz böyle. Evet, şu anda Gelibolu'ndayız. Gelibolu Bayraklı.
Bayraklı Baba Türbesi.
Bayraklı Baba Türbesi. Oradayız, bir ilerleyelim bakalım.
Aa, bizim bayrağımız yok ama.
Ha, Bayraklı Baba.
Bayrak, Bayraklı Baba Türbesi şöyle bir hikayesi var.
Hı hı.
Bizans'ta savaşırken bu bayraktar olarak Bayraklı Babamız görev alıyormuş ve düşman bayrağı almasın diye bayrağımızı küçük küçük parçalara bölerek yutuyormuş.
Tamam.
Yani sırf düşmanın eline bayrağımız geçmesin diye.
Hmm.
Buraya gelen her insan buraya bir bayrak asıyor.
Bu bilgilerin için çok teşekkür ederim Yusuf.
Bunlar rica ederim. Çok sağ olun.
Mükemmel bilgiler paylaştın bize. Benim bilgim yoktu, birlikte öğrenmiş olduk. Yani bayrak alıp geliyoruz bu türbeye.
Evet, buraya gelen, burada yüzlerce bayrak var.
Hı hı.
Keşke bizim de bayrağımız olsaydı.
Bizim de bir bayrağımız olsaydı buraya asabilirdik.
Ee, biz de asardık buraya. Şöyle girelim içine.
Bayağı bayrak varmış içeride ya. Ben sadece dışarıda sandım ama full kırmızı burası ya.
Evet, çünkü buraya gelen herkes, burada şu an yüzlerce hatta binlerce bayrak var.
Hı hı.
Şöyle gezelim. Burası türbe bu arada.
Türbenin etrafında full bayrak var.
Evet.
Bir Fatiha okuyalım o zaman.
Yani <laughs> bence de öyle olmalı. Dileğim olmazsa bayrak getirmeyeceğim.
Yusuf Talha öyle bir bilgi verdi var ya. Yusuf Talha burayı mükemmel bir şekilde anlattı. İstersen anlatsın sana da.
Evet, anlatabilirim. Şu an şöyle anlatayım.
Çok güzel bir hikayesi varmış.
Ee, şu an arkadaşlar Bayraklı Baba Türbesi'ndeyiz.
Yani o hocam spor yapmak için zorlu yollardan geçiyor. Merdiven varken biz merdivenden çıkıyoruz. Hocam ya. Ya burada da mükemmel bir manzara var. Gayet güzel görünüyor. Gelibolu. Şenol abim çıktı ya.
Dayılarımız manzaraya karşı yemek yiyor.
Google'da. Hazreti Google.
Bilgi Google'da ama iyi öğrendin ya. <laughs> Küçük köpeğe bak.
Şenol Hocam, namazgah hakkında bilginiz var mı?
Hocam eskiden ordu savaşa gitmeden önce komutanımız en öne geçerekten burada namazı kıldırarak orduya hücum emri vererek o şekilde sefere çıkarlarmış.
Hı hı. İçeri girebiliyoruz mu?
Çok geldi.
Yoksa? O temiz falan.
Besmele çekip girebiliriz herhalde.
Ha zaten basanlar olmuş ya. Abi bir de şey bu da alçak burası ya. Hani eğilip de geçiyorsun mecburi.
Burada ne komutanlar...
<laughs> Şenol hocamın hayvan sevgisi.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak dostum. Buralar sana emanet. Biz gidiyoruz. Ha, Yusuf Talha'ya gitmemiz lazım bizim ya. <laughs> Yusuf Talha'nın bilgisi vardır. Yusuf bilgin var mı?
Çilehane hakkında mı?
Evet. Hemen Google'luyorsun değil mi ona? Ha, bize <laughs> yakaladık seni ya, yakaladık.
Bir dakika. Evet.
yedi yılda yazılan bir kitap ama neydi?
Evet.
Google'layalım ki öğrenelim.
yedi yılda yazılan kitap mı?
Kitabı, kitabı burada yazıyor.
İnzivaya çekilerek yazmıştır.
Hmm.
Ve burası yedi yıl boyunca bir alan. Çok güzel bir yer.
Böyle bir yer.
Bir insanın yedi yıl burada kalması.
Şöyle de bir yer var küçücük.
Ve rivayete göre zeytini yiyerek yaşamını sağlıyor ve çekirdeğiyle de
İçerisi,
Hı hı.
bu yazmış olduğu kitabı yazdığı rivayet ediliyor.
O çekirdeğiyle.
içeri bakabiliyorsunuz ve bir insanın yedi yıl boyunca burada kalması
Vay be, içine. Gidelim içine. Küçücük bir yermiş burada. Burada demek ki hayatını sürdürmüş. Evet. Bu aslında şey gibi ya. Camilerde imamlar namaz kıldırır ya, böyle bir bölme. Şurada demek ki kitabını yazmak için burada kalmış.
Çok güzel.
Burada yaşar mıydın ya?
çok güzel.
Aa, şey bilmiyorum, çok
Kap, bu, bu, buraya kapanıp kitap yazmak için burada kalır mıydın?
kalırım.
Kalırsın. Ben kala, ben kalamazdım ya.
Ama e, böyle düşünmeyin arkadaşlar. Bundan kaç yüzyıl önce, e, yüzyılı belki abartmış olabilirim ama burası bir mağaraydı. Bu topraklar böyle değildi.
Neyler? Çiviler mi?
İçerisi böyle değildi. Restore edilmemişti.
Hmm.
Öyle düşünürseniz burada kalmak gerçekten
Zor ya, burada bunalıyor insan. Neyse.
Bunalır insan, evet, ama
Ben bunalırım. Benim çıkmam lazım. Kuyu var mı şurada ya? Su geliyor mu?
Bilmem.
Hiç denemedim bunu ya. Denemek istiyorum. Yok şey hiç böyle basıp da şey yapmadım. Sen yaptın mı?
Ben ilk defa yapacağım ya.
Çok eğlenceli bir şey.
Ha.
Bas. İlk açıkta hızlı basma.
O su geliyor böyle ha. Allah. <laughs> Ha. Vay be. Oğlum ilk defa deniyorum ya. Güzel. Evet.
Girebiliyor muyuz?
Mevlevihane. Oo, Şenol hocam.
Hocam niye giremiyoruz?
Ya bugün kapalıymış. Maalesef salı çarşamba burası kapalı.
Tüh be.
Bugün de salı şansımıza.
Perşembe dönüşü olacak.
Şenol hocam keşke açık olsaydı. İçerisi mükemmeldi. Fotoğrafları falan gördüm.
Evet.
Ya içerisi güzeldi yani.
Mevlevihane, Mevlana Celaleddin Rumi'nin oğlu tarafından kurulan, daha çok bizim şu an sema gösteri olarak bildiğimiz, onların zikri olan sema zikriyle icra ettikleri bir tarikatın yeri.
Hı.
İçinde sema alanı ve etrafında türbeler olan bir zikirgah olarak belirtebilirim kendi yorumumla.
Evet, teşekkür ederiz. İçeriye girdik bu şekilde. Şeylerden atladık mecbur ama yapacak bir şey yok. Böyle yakınına geldik biraz buranın. Şöyle göstereyim. Şenol hocamla birkaç fotoğraf çektik. Güzel fotoğraflar.
Teşekkürler.
Rica ederim hocam. Evet. Tekirdağ'a geldik. Namık Kemal Üniversitesi'ndeyiz. Fuar burada olacakmış. Biz de öncesinden gelip hazırlık yapacağız stand için.
Ha bak orayı çekebiliriz.
Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörlük binası.
Görünüyor.
Tırırıt. Geldik işte. Kısa sürdü zaten. Ya Çanakkale'den Tekirdağ kısa. Birkaç saate geldik. Yetenek her yerde.
Ne yazıyor? Yetenek.
Evet. Red Bull Wings. Ha yarın yine mi şey? Aynı mevzu. Oradan veriyorlar.
Galiba.
Büyük ihtimalle bunlar da yapacaklar.
Aynı kişiler geliyor olabilir mi?
<laughs> Belli olmaz. Aynı kişi geliyormuş.
Ay, hiç belli olmaz.
İzmir'deki aynı tarzda değil mi bunlar? Hepsi bütün malzemeleri getiriyorlar bu şekilde.
Aynı tarzda.
Evet, şu anda hazırlık aşamasında burası. İzmir Ege Kariyer Fuarı'ndaki gibi bütün malzemeler o şekilde yapıyorlar.
Burasını ben daha çok beğendim.
Bütün.
Burayı daha çok beğendim.
Daha küçük burası ya İzmir. Burası kalabalık olur mu bilmiyorum. Aynen, daha tertipli. Bizim stand nerede ki? Oo, burada mükemmel bir manzara var ya.
Evet, çok güzel.
Şu manzaraya bak ya.
Evet Barış, nereye gidiyoruz?
Malzemeleri araçtan alıp yukarıya götüreceğiz stand için.
Bu büyük anı çekmem gerekiyordu.
Tabii tabii, üniversitemiz. Çomü için çalışıyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Biz de olmasak var ya.
Doğru.
Bakalım. Birkaç parça eşya var.
Arkada var mı?
Varmış öyle.
Ağır bir yük aldım. <laughs> Tekerlek var da tek şeyden sonrasını.
Koca, Koca Seyit'in torunu olarak tam.
Hocam sakatlanmayın.
Çok ağır hocam. Birlikte şey yapalım. İndirin bir.
Haydi gençler.
Ben de alabilirim.
Biz bir iş yapmıyoruz. Asansörü açacağız, asansör kendisi getirecek. Çaktırmayın. Evet, mühendisler olarak iki dakikada bu standı kurduk.
Dışarı bir çıkıp bakalım diyor.
Her şey hazır yarın için.
Anladım ben.
Tamam başkanım, belki belki yağıyordur.
Ona göre biz size bilgi veririz.
Standımız hazır. Yarın buradayız.
Barış Bey buyurun standımıza.
Yarın geleceğim. Şu an mesai dışındayım. Evet. Kalacağımız yer polis evi. Polis evine geldik. Buraya yerleşeceğiz. Şu an yirmi iki Mart Salı. Yarın fuar var zaten yirmi üç Mart. Bir gece burada kalacağız. Yavaştan odamıza gidelim. Buradaki polis evi gerçekten mükemmel ya. Otel gibi bildiğin. Baksanıza şöyle. Kaç numara?
dört yüz on dört.
Anahtara bakayım bir, bir dakika. Bir anahtarı göstersene. Bu nasıl bir anahtar ya? dört yüz on lira.
Pera Palas'ta bir gece yarısı.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Bizi neler bekliyor içeride. Tekirdağ polisevi.
Evet, biz bu asansörde.
Bu ne lan? üç kişi alır mı?
En üst kattayız.
Alır. Otur şu an.
Güzel. Bak.
Aga lüks değil mi buralar ya?
Şurayı gösterir misin? Muhtemelen şu şekilde bir...
Bir dakika ya.
Evet, böyle şu odada kalacağız galiba.
Vay vay vay. Oğlum harbi aynı şu şekilde ayrı ayrı üç tane yatak.
Şimdi zaten göreceğiz.
Osman, Yusuf ve ben <laughs> birlikte
Gittikçe yaklaşıyoruz.
Merhaba.
olacağız.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Oo. Oğlum ne mükemmel ya.
Geldi.
Bildiğin oteldeyiz aga.
Perşembe
on numara ya.
on yedi.
Osman Bey ödüyor. Son oda.
Şimdi dört yüz on dörde geldik.
dört yüz on dört. Şöyle.
Osman kapımızı açsın bir. Açılmıyor mu Osman?
Altın var böyle.
Parası. Bilmem hadi.
Haydi bakalım. Haydi odamıza giriş yapıyoruz.
Hemen inşallah.
Çok güzel.
Oğlum harbiden güzel ya.
Arkadaşlar fotoğraftakiyle aynı bu arada.
Daha
Harbiden güzel ya.
Fotoğraftakiyle
Oha oğlum ne güzel yapmışlar ya.
ortaya barışı atıyoruz.
Güzel. Televizyon da var. Oraya da bak aga, orası da önemli şimdi.
güzel.
Güzel mi? Onayı verdin mi?
Açıyoruz. Adamlar bak peçete bile koymuşlar.
Tabii düşünceli ya. Şöyle.
beş, altı.
Duşakabin de var aga. Havlu falan da bırakmışlar.
altı tane havlu bence.
Evet. O şey falan bile var ya. Saç kurutma makinesi bile var.
Askılık var mı acaba? Askılık var mı?
Eşya montu şuraya.
Bir dakika, bunlar ne? Arkadaşlar terliklerimiz.
Aa seccade.
Oo, seccade bile var ya.
Tamam. Tamam okey.
Terliklerimiz.
Maşallah maşallah.
Su var burada üç tane. Bir su da var burada.
<laughs> Vay aga biz vallahi lüks yerde yaşıyoruz şu an ya.
Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz.
<laughs> Tabii oğlum. Ben ayakkabıyla dolaşmam burada.
Yani şu zaten şu yerde ayakkabıyla dolaşmak bence ayıp.
Bir dakika yemek geliyor kim ne diyor?
Harbiden ha, ev gibi lan burası. Oğlum, oğlum üç kişi ya üç tane su sadece bırakmışlar.
Bakalım.
Herkese bir su yeter galiba. Herkese bir su, fazlası zarar. Bugün Dünya Su Günü müydü Osman?
Herkesin galiba olabilir. O tarz bir paylaşım görmüştüm.
<laughs> Bugün Dünya Su Günüymüş. E işte ama Beko.
Televizyonumuz.
Açılıyor mu? Bir açsana.
Deneyelim.
Oo, burada yatar film istersen. <laughs> U S B olsaydı keşke. Ama bulanık ya.
Bakalım. National Geographic.
Parayla yani kurdu aynı.
Haberler.
üç Sparta ya. Ama görüntü kalitesi çok kötü ya.
İdare eder.
Yani, yani odayı çok beğendim.
Dışarıdan yemek getiremiyormuş.
Ama bildiğin mükemmel bir otel odası yani.
Savaş tekniği nasıl?
Dışarıdan yiyecek getiremiyormuşuz arkadaşlar.
Getiremiyoruz mu?
Tam biz de dışarıda yer geliriz.
Oğlum keşke öyle bir şey olmasaydı ya. Ya su falan, bir tane su yetmez ki bize.
Ya getirebiliriz bence de biz bir günübirlik kalıyoruz ama dışarıdan getirmiyoruz.
Abi üç tane su bırakmışlar.
Kurallar,
Her birimize bir tane içsek yetmez ki bu gece.
Evet.
kurallara uy- uymak adına.
Yatakların rahatlığına baktınız mı?
Hocam.
Hiç uzandınız mı?
Yataklar rahat.
Hemen gelip şey yaptım.
Klimamız bile mevcut.
Nasıl?
Güzel.
Rahat mı?
Perfect.
Aga her türlü K Y K yurdundan ya.
Bak bak.
Aga bize her yer mükemmel geliyor ya.
Klimamız bile mevcut hocam.
Bak bak klima bile var ya. Klima klima.
<laughs> K Y K şey başlık bu.
Mükemmel ya.
K Y K yurdundan çıkan gençlerin otel odası heyecanı.
Tabii. Aga bize her yer mükemmel ya. K Y K yurdu dışındaki.
Ya bak K Y K odam şu şekil olsun ben kabulüm.
Oha oğlum böyle olsa ben hiç çıkmam.
Yani.
Eve falan hiç çıkmam. Full buradayım böyle. Manzaramız bu şekilde. Ya bizim aynen.
Manzaramız karşı binaları görüyor. Çok da bir şey yok diyebiliriz.
Bizim bu tarafa denk geldi. Başka bir taraf olsaydı deniz manzarasını görebilirdik.
Şöyle kapatalım.
Olsun, ben manzaramız olmasa da odamız güzel.
Perdemizi görüyorsun.
Tabii onu da çek. İçerisi görünmesin.
Banyo güzel ha. Sardı banyo.
Ha. Bunlar ne oluyor?
Bir bakalım üzerinde bir şey yazıyor
Üç,
Onlar duş
mu?
üç tane bırakmış da.
jeli ya.
Şampuan kardeşim bu, şampuan.
Şampuan onlar saçı
Şampuan mı?
Üzerinde şampuan yazıyor.
mahvediyor.
Vallahi helal olsun ya. Şampuan da getirmemiştim.
Helal olsun dayı oğlum.
Helal olsun da yok ya.
Saçı mahvediyor onlar.
Şurada da sabun muhtemelen bunlar da.
Ne bunlar? Sabun. Kişiye özel sabun. Ha, vay.
<laughs>
Vay vay. Oğlum her şeyi düşünmüşler ya.
Tamam güzel. Bunları kullanırız. Abi bak bak.
Gençler bu yani oraya.
Bak saç kurutma makinesi ya. Duşundan çıkıyorsun.
Saç kurutma makinemiz bile var ya.
Bir çalıştırsana.
Çalışmıyor galiba.
<laughs>
Çalışıyor. O çünkü
Dur bakayım bir.
Nasıl oğlum?
şurada. Şimdi bas.
<laughs> Bozuk mu vermişler?
Bozuk olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi çalışmıyor.
<laughs> Çalışmıyor. Sen ne, neye bastın şuradan? Aga şu şekilde olması lazım ya. Çizgi şu tarafa gelmesi lazım.
Fark et.
Ha?
Aha, aha.
Aldı bir şeyler.
Nasıl
Basılı tutman lazım. Hadi zorla. Hadi.
Şey gibi şöyle asılan motorlar var ya.
<laughs> Harbiden motorlu testereler oluyor ya.
Hadi oğlum.
Hadi yapabilirsin. Hadi. Bir temassızlık var ama.
Barış bas bakayım.
Bakın bir. Hadi ya Allah bismillah kendine gel. Olmuyor aga ya. Demek ki duşa girince saçın ıslak kalacak.
Biz de şanssızlık işte ya.
Çalışmıyor neyse.
E, olsun ya, burada böyle pürüzler olur yani.
Tabii ufak tefek problemler bunlar.
Ufak tefek şeylere çok takılmamak lazım.
Halledilir.
Gençler ben bir
Evet, odamıza yerleştik. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Zaten gittik yani, üniversite için standımızı kurduk. Biraz bu mühendislik zekasını biraz zorladık. Yorulduk, eşya taşıdık. Ne oldu sonuç itibariyle? Acıktık yani, değil mi? Acıkınca da birazdan yemeğe gideceğiz. Odamızdan çıktık. Evet, yemek yemeye Özcanlar Köfte'ye geldik. Orada güzel bir yemeğimizi yiyeceğiz. Evet, kararımızı verdik. Saç kavurma alacağız seksen lira. Bu şekilde bir kavurma. on lira da ayran alacağız. Saç kavurma artı ayran. Yemeğimizi yiyeceğiz. Abi bir de yanına çoban salata söyledik. on numara menü gelecek. Evet, siparişlerimiz geliyor. Teşekkürler. Vay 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 vay. Saç kavurmaya bak be. Nasıl sence Yusuf? İlk, ilk izlenim nasıl?
İkizlerin mükemmel Özcanlar sağ olsun.
Afiyetler olsun.
Teşekkürler efendim. Hepinize.
Şimdi yemeğimizi yedik, doyduk.
Ya
Biraz da yürüyüşe çıktık gece vakti. Hava da güzel. Soğuk ama ya soğuk havada da yine bir yürüyelim dedik yani. Şimdi yürüdük, bazıları dedi ki hadi geri dönelim polis evine. Burası soğuk. Ama Yusuf Talha ne dedi? Onlara bir açıklaması var. Nasıl bir şey?
şimdi e, şöyle bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yirmi birinci yüzyıldayız.
Hı. Evet.
Hatta o da bitmek üzere. Az kaldı.
Hı hı.
İkinci çeyreğine giriyoruz. Biz insanlar olarak, gençler olarak gerçekten artık çevremizi izlemeyi, dinlemeyi bıraktık arkadaşlar. E şu an bir video çekiyoruz. Belki söylediklerimizle çelişeceğiz ama güzel bir şey görünce hemen bir fotoğraf çekiyoruz. Bir paylaşım yapıyoruz ama o an fotoğrafla ibaret kalıyor.
Evet.
Yani bu şu denizin sesini dinlemek.
Ya onu hissetmen lazım değil mi?
Evet, kesinlikle şu...
Yani fotoğraf çekip de bir kenara gitmemek lazım.
Hayır, şu denizin sesini hissetmek.
Heh, denizin sesini hisset.
Şu ortamı görmek.
Esintisini hisset. Aynen.
Sessizce bakacaksın, izleyeceksin.
Hadi doğayı içinde yaşa diyorlar.
Hani bir kafeye gitmek artık bir şey değil.
Merhaba.
Tamam, hava soğuk ama bazı güzel şeyler için fedakarlık yapmak gerekiyor bence.
Evet. Öyle.
Değil mi?
Sabote edebilir miyiz vlogu? Yine ne konuştun, ne anlattın?
Evet, hayat felsefemi anlatıyorum.
Çok güzel şeyler anlat. Hayat felsefesini anlat.
Ya insan Fotoğrafımız yok mu?
<laughs> Bak burada da Rumeli, Rumeli iskelesi aynen.
Aa evet.
Çok güzel. Bir fotoğrafım ama ters ışık olduğu için
Ya buraya gel bak.
Benim kesin olsun burada.
ters ışık var. Siz görünmezsiniz ki. Evet, Tekirdağ gece vakti geziyor sürekli, bakalım. Gece vakti.
Bizden başka kimse yok sokaklarda.
Aynen. Gece vakti keşfediyoruz Tekirdağ. Sab Sabah zaten standa gideceğiz.
Video içinde video.
Çalış çalışacağız yani. Çalışıyoruz, buraya gezmeye sadece gelmedik. Hem çalışma hem gezme.
Okuyorum ben. <laughs> Okuyoruz.
<laughs> Öyle. Gece vakti burayı bir keşfedeceğiz. Ondan sonra polis evine gidip yatış.
Ya çok güzel.
Evet, çok hoş.
Harbiden ya, burası güzelmiş. Neymiş?
Başkanlığı bir şey başkanlığı. Belediye başkanlığı mı?
Ne, belediye başkanlığı.
Yok.
Süleyman Paşa Belediye Başkanlığı. Vay be. Ne diyor burada? İnsan birisiyle yaşlan birisine.
Yaşlanmalı. Birisi yüzünden değil.
Ha. İnsan birisiyle yaşlanmalı, birisi yüzünden değil. Başka ne var?
Ay benim bütün bu sesim çıktı değil mi?
Evet. Yakalandınız hep. Ne dedin ki?
Kötü şeyler söyledim.
<laughs> Evet. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak. Hmm. Ama hayat yalan dolan ya. Artık <laughs> öyle yani. <laughs> Ben burada anlam çıkarıyorum. Artık demir almak günü gelmişse zamandan meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Bilmezler nasıl aradık birbirimizi, bilmezler nasıl sevdik. İki itik hasret, iki parça can diyormuş. Oğlum yazı fazlaymış hepsi, nasıl okuyayım ben? <laughs> Ağır ağır. Neyse, ben böyle göstereyim sadece. Bizi izleyenler okur. Ben okumayayım tek tek. Güzel hayat isteyen güzel insan biriktirsin.
Ay çok iyiymiş. Bekliyorum öyle bir havada gel ki vazgeç.
Bekliyorum. Bunlar yapmaları güzel olmuş. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sanat önemli. Ben sanatı seven bir adamım aga. Sanatı seveceksiniz.